Patates kroket yedirdim lan bana.
Hepsini de yedin ama bak.
Hepsini de yedim. Ben onun içinde tavuk var zannediyordum.
Bütün tabağı da.
<laughs> Burada 67 program yani anlattık patates yemeyin patates kafalı olursunuz diye bir araba patates yedirdim. Merhaba Can.
Merhaba hocam.
Merhaba Bengü.
Merhaba hocam.
Bugün neden bahsedeceğiz?
Samuray.
Samurai, The Twilight Samurai. Evet. Yani Alacakaranlık Samurayı.
Ne demek o?
Ya adam şimdi samuraylar ilk sahnede toplanıyorlar. Hepsi içmeye yemeye gidiyor. Bu fakir bir samuray. İki tane de kızı var. Hem fakir hem de böyle humanitarian olmuş, insancıllaşmış. Yani içmeye gitmiyor. O yüzden Alacakaranlık Samurayı diyorlar.
Samuraylar zengin değil mi ya?
İşte bu zengin değil. Hepsi zengin değil. Yani aristokratların da hepsi zengin değil. Özellikle fakirleştikleri bir dönemde 19. yüzyılda ortaya çıkan bir şey bu. Bu çok fakir. Fakir olduğu için yıkanamıyor. Hatta bir sahnede kokuyor böyle. İşte daimyosu yani onun efendisi, feodal lordu geliyor. Sen ne kokuyorsun falan diyor. Hemen yerlere yatıyor. Özür dilerim diyor falan filan. Daha sonra bu samurayı bir kurtarma şeyleri var. Fakat bu samuraylığı bırakmış. Adam öldürmeyi istemiyor artık.
Rütbe olarak taşıyor.
Rütbe olarak taşıyor. Çünkü o dönemde samuray şöyle bir şeydi. 12. yüzyılın sonundan itibaren ortaya çıkan bir askeri kast, aynı Avrupa aristokrasisi gibi toplumun belli bir kısmı samuray oluyordu. 1586'dan sonra bunu fixlediler. Ve 17. yüzyılda artık sadece 3 tane klana ait olanları samuray yaptılar. Diğerleri samuraylık haklarını kaybedip ya isyan etti, Ronin oldu. Robert De Niro ile Güney Fransa'da film çektiler. <laughs> Tabii öyle Ronin oldular ya da halka katıldılar. Ama bunların sayısı o kadar artmış ki kaldırıldıklarında 1.9 milyon kişi, %5'i samuraydı zaten. Mesela bu çok anlaşılmaz. Fransa'da da öyle. Fransa'da böyle 200 bin falan aristokrat var devrim zamanı. Yani böyle zannediyorlar aristokrat deyince aklımıza hemen dük geliyor. Değil, bunlar aristokrasinin en alt kısmındaki savaşçılar. Fakat şöyle bir şey olmuş. Askeri devrim çıkınca, tüfek çıkınca bunlar askerliği bırakmışlar. Artık şeye devam etmeye başlamışlar.
Memuriyet gibi.
Memuriyet, yazı mazı yazıyorlar. Fakat sürekli iki tane kılıçları var. Biri katana, öteki wakizashi öyle bir şey. Kısa kılıç, Gladius'a benzeyen biraz daha şey ki filmde önemli bir rol oynayacak. En son sahnede.
Evet. Hocam spoiler verdiniz ya.
Spoiler mı veriyoruz acaba?
Ha. Ama zaten Çehov'un tüfeğinden bulabilirler yani. Sürekli bir kısa kılıçla savaşacağım ben falan diyor. Oradan çıkarman lazım zaten.
Bir şeyden çok bahsediliyorsa senaryoda onunla ilgili bir şey olacak aslında.
Evet.
Onu hissediyorsun.
Duvarda tüfek varsa patlar gibi.
Evet, Çehov'un evet.
Mesela Mad Max'e de şey yapıyordum. Adam en başta Universal Donor diyor. Zeynep dedi bu ne demek? Sonunda işte en sonunda onun kanını alıyorlar falan filan ki ama onun kanını direkt alabilmesi için Universal Donor olması lazım. Bu bilgi de vermesin.
Peki hocam biraz filme dönersek film 1800'lü yılların ortalarını anlatıyor.
1860'lara doğru, yani 1860'larındaki Meiji restorasyonu. Meiji İmparatorluğu'nun adı. Şimdi Japonya'da şöyle bir durum var. Japonya'da Shogun diye bir derebey yönetiyor. Bir de imparator var. İmparator böyle çok tanrısal bir figür ama pek hakkı yok. Yani direkt askeri şey falan yok. Bir Tokugawa tarafından, Tokugawa Ieyasu tarafından kurulan bir sistemde o Tokugawa klanının eline geçmiş idare. Ve 19. yüzyılda Tokugawa yönetiyor. İmparator bir köşede sembolik olarak duruyor. İş sıkıştığın zaman iş Allah'a kalmasın diye işte imparator var o işlerde. Fakat 1850'lere doğru artık Avrupa her tarafa geldiği için 1805'te Matthew Perry diye Beverly Hills 9210'dan <laughs> Luke Perry miydi?
<laughs> Evet. Luke Perry değil, Matthew Perry diye bir komodor geliyor, Tokyo'yu bombalıyor ve şeyi açıyor. Ticareti açıyor.
Commodore ne demek hocam?
Nasıl? Yani işte geminin komutanı.
Commodore ne demek?
Aslında tam olarak Commodore 64. <laughs> Ne demek? Aslında denizaltı komutanları deniyor galiba da ben komutan diyeyim. Amiral. Amiral Matthew Perry 1853'te geliyor, Tokyo'yu bombalıyor. Diyor ki ticareti açacaksınız. Ticaret açınca mecburen Japonlar. Çünkü Japonya hiçbir ticaret açmıyor. Kendi içine kapalı bir kültürü var. Dışarıdan gelenleri kesinlikle kabul etmiyor. Bu Güney Asyalılar böyle yani Çin de öyle. Dışarıdan kimse gelmesin, biz çok iyiyiz. O kadar seviyorlar ki kendilerini dışarıdan hiç kimse. O yüzden mesela çok gelenekçiler. Şimdi 1853'te bu olay olduktan sonra bunlar yavaş yavaş o günkü şogun batılılaşmaya başlıyor. Fakat bir yandan büyük bir kriz, ekonomik kriz, iklim krizi, bir de deprem falan oluyor ve şogun sistemi yavaş yavaş yıkılacak. 1868'de imparatorun arkasında buluşan diğer feodal lordlar şogunu devirecek, imparatoru restore edecekler. İmparatorun orada Meiji adı, Meiji restorasyonu diyoruz buna. Ve ondan sonra Japonya hızlı bir modernleşmeye gidecek. Birinci, İkinci Dünya Savaşı'na kadar sürecek. Çin'i işgal eden o modern Japonya falan oraya, o noktaya gelecek. Burada samuraylar da önemli bir rol oynuyor. 1880'lerdeki büyük iş adamlarının %23'ü samuray. 1920'de %35'i samuray. Burası Türkiye gibi bir toplum değil. İnanılmaz, filmde de onu görüyorsunuz. Her şey ritüellere bağlanmış. İnanılmaz feodal bir toplum. Bizim gibi sınıfsız herkesin her şey olabileceği bir toplum değil bugün bile.
Ona rağmen nasıl bu kadar ilerlemişler ya?
Belki de onunla ilerlemişlerdi. Bilemiyorsun ki Avrupa'da da öyle. Avrupa'da da herkes her şey olamaz. Tam onu kırıyorsun ama okumuş bir kesim var. Mesela Japonya bakıyorsun 18. yüzyılda bestseller kavramı var. Bizde matbaa yokken. Dolayısıyla bu gelenekle şeyi çok güzel gösteriyor. Filmde de var mesela gelenekle ilgili. Her şey bir ritüel değil mi? Oturmaları ritüel, kalk ki filmde onu şey yapmış. Mesela kadın erkek ilişkileri çok rahat. Hatırlarsan filmde kadın sürekli bizim şogun, bizim samurayın evine gidiyor. İşte orada hep beraber işte konuşuyorlar falan, flörtleşiyorlar yani. Normalde Japon kültüründe pek olacak bir şey değil. Ama her şey onur için. Şimdi sosyal şey fixlendiği zaman size para işe yaramaz. Orada onur önemli. Bir başka filmden de bahsedeceğiz ileride, Zama. Orada da var hani şey, onurum gitmesin diye adam istifa edemiyor ve hep bir yerde kalıyor. Mesela Zama'nın konusu oydu. Burada da hani şey var, onur çok önemli. Mesela koktuğu zaman bütün, şimdi koskoca daimyo gelmiş kokuyorsun, bütün aileye kara çalıyor. Namus gibi bir şey.
Mesela saç tıraşını olamaması onu biraz kötü duruma.
Evet, mesela bu samurayların garip bir saç tıraşı var.
Sen saçmalaması gösteremedin.
Bizimkisi, evet ben de saç olmadı. Bizimkisi mesela tam kesemiyor şuraları. Böyle şey, saç ektirmeye gelmiş Arap gibi şuralarında azıcık saç var. Çorapları sürekli delik. Filmde sürekli çorapları delik.
Peki hocam şimdi bu dönem aslında filmde yoksulluğun, iç savaş tehlikesinin çok arttığı bir dönemi anlatıyor. Meiji Restorasyon'un hemen öncesini anlatıyor. Ve sık sık nehirde açlıktan ölmüş köylülerin cesetlerini görüyoruz filmde. Bir açlık, yoksulluk tehlikesi de var. Aynı zamanda da o eski kast sisteminin çözüldüğü, Avrupa'daki gibi feodal sistemin yavaş yavaş çökmeye başladığı bir dönem herhalde değil mi anlattığı dönem?
Evet, evet yani ona geliyor zaten samuray işi bitmiş. Samurayların en büyük problemi kaldırıldıktan sonra ki bu 1877'de büyük bir ayaklanma da çıkacaklar. Sanırım Tom Cruise'un oynadığı bir film de vardı bununla ilgili, böyle saldırıyorlardı falan. Filmi izlemedim ama samuraylar paketlenince en büyük şey...
Last Samurai.
Ha?
Last Samurai.
Olabilir, muhtemelen Last Samurai'dır. Bunun Kanlı versiyonu var. O da The Last of the. Bunlar yani para alıyorlar ve büyük bir şey kesimi. Bu ancien rejim dediğimiz eski rejimler yıkıldığında büyük bir problem oluşur. Bunların asalakları vardır. Bu yeni dinler de o zaman çıkar, devrimler de öyle olur. Mesela Rus devrimi de bu problemi çözmüştür. O aristokratların şeylerin, Fransız devrimi de öyle. Çünkü kilisenin toprakları var. Aristokrasi vergi vermiyor. Bunu legal olarak çözemiyorsun. Yani meclis üzerinden ne yapıyorsun? Devrim yapıyorsun. Burada bunu çözmüşler. O bütün o samurayların maaşlarını iptal ediyorlar. O samurayları normal insan haline getiriyorlar. Ama film bundan 5-6 yıl önce geçiyor. Filmin konusu şu. Bir samuray var. Çok fakir. Bu artık kılıçla dövüş.
Niye fakir hocam?
Çünkü 50 kokuluk adam. Neydi? 50 kokuluk pardon.
50 kokuluk.
Hayır, karısına cenaze yapmış.
50 kokuluk adam. Evet, kendi karısına cenaze yapmış. Fakat parası olmadığı için cenazeye çok para harcamış, fakir kalmış. İşte tam bu. Tradisyonel bir toplum.
Bizde düğün gibi borç alıp kredi çekip
Düğün gibi borç alıp, yani çünkü orada önemli olan bu eski, mesela bugün borç alıp düğün yapmak saçma. Çünkü bugün başarı diye bir şey var. Yani sen o parayı alıp ticaret yaparsın, bir yere gelirsin, o parayla da statü kazanırsın. Ama eskiden öyle bir şey yok. Böyle Japonya gibi aşırı tradisyonel bir toplumda. Senin yapabileceğin tek şey adını korumak. Nesiller boyu. Sadece sana değil yanındakilere de borçlu olduğun bir şey. Bunun üzerinden kurduğun zaman adam için işte iyi bir düğün yapmak, iyi bir cenaze merasimi yapmak çok önemli.
cenaze merasimi yapmak.
Bu sistemde itibar sisteminde antropologlar falan da özellikle Akdeniz'de çalışan bilir. İtibar sadece kaybedilebilir. Alınabilen bir şey değil aslında. Yani kaybedebiliyorsun.
Çünkü kazanılan bir şey, verilen bir şey değil.
Evet, verilen bir şey ama hep eksiye gidebilirsin kendi eforunda. Sana dışarıdan verilmesi sürece. Dolayısıyla adam fakir kalmış. Bir yandan da herif de şöyle bir element var. Yani bu çok insancıl biri. Aslında o eski erkeksi maço, Akira Kurosawa filmlerinden falan da alıştığımız böyle bağırıp çağıran, şey yapan bir samuray değil.
Evet, hırpani bir adam değil, değil mi? Böyle samuray gibi keseceğim, biçeceğim.
Değil. Değil. Mesela iki tane kızı var. Ondan sonra o kızlar beni yumuşattı diyor. Tekrar kılıç dövüşü yapabilmem için diyor hayvanlarla vakit geçirmem gerekiyor. Bu biraz Uygurlar yerleşik yaşama geçti, savaşmayı unuttu. Budist oldular, savaşmayı unuttular gibi bir yargı var ama evet, hakikaten öyle bir şey var. Daha sonra işte adam en sonunda mesela öldürmemek için sonda muhteşem bir kılıç sahnesi var. Yani hakikaten filmde hiç aksiyon yok ama son kılıç sahnesi gerçekten bir tarihçiyi çok hoşuna gidiyor kılıç sahnesi. Şundan ayakları takılıyor, onun kutularına bir sürü sakarlık oluyor. Mesela biz şöyle zannediyoruz. Kill Bill'deki gibi. Puşk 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 puşk, böyle puşk falan böyle değil öyle.
Tek planda yok olan.
Ayakları kayıyor, düşüyor, birbirinin üstüne düşüyorlar, arada konuşuyorlar, nefes nefese kalıyorlar. Mesela iki tane gemi saklanıyor böyle, iki tane kadırga değil mi deniz savaşında? Abi savaş 5 saat sürüyor. Denize düşen var, geri çıkan var. Öyle oluyor savaşlar. İnsanlar çünkü aptal oldukları gibi sakardır da. Yani böyle muhteşem falan olsalardı zaten kadırgada <laughs> kılıç sallamazlardı anasını satayım yani ne olacak?
Para birimi olarak koku kullanıyorlardı.
Evet.
İşte 50 kokuluk, 40 kokuluk gibi sıfatlarla tanımlar. Bu fark nereden kaynaklanıyor? Bunların hepsi samuray olduğuna göre aynı maaş ya da aynı geliri.
Hayır, bunlar işte belli bir hiyerarşinin içinde çıktıkları zaman maaşları 50 kokuluk, 100 kokuluk falan oluyor. Buna benzer bir durum bizim medreselerde var. Mesela 30'lu işte akçe üzerinden şey yapılır. Bu bir sistem. Çünkü o sistemde aslında o hiyerarşide senin yerini gösteriyor ya. Mesela evleneceği zaman ben diyor ki ben 150 kokuluk kadın aldım. Başıma bela, yani beni beğenmedi. 400 kokuluk bir kadın. Samurayın bir aşkı var. Çocukluk aşkı. Çok garip bir hikaye. Çocukluk aşkı var ve bu kadın yıllar sonra dönüyor. Bunun evine geliyor. Çocuklarına bakıyor. Bu kocasından dayak da yemiş. Boşanmış. Hani onunla evlenmek istiyor.
Ve adam ilk başta reddediyor. Sonra aşık olduğunu anlatıyor. Japonya nasıl bir toplum anlamadım yani. Aşık olduğunu 30 sene sonra mı anlıyorsun? Yani evet ben sana çocuklarına aşıktım diyor. Evlenmek için ona geri gidiyor. İşte o sırada o bir başka teklifi kabul etmiş oluyor. Böyle bir hikaye var. Orada diyor ki kardeşi de arkadaşı kadının. Kardeşi ben senin ablanla yani nasıl mutlu edeyim? O 400 kokuluk bir ailenin işte çocuğu. Ben 50 kokuluk bir böyle şeye 150 koku atasın geliyor evlen ulan diye. Biz çok duygusal anlar yaşadık. <laughs> Değil mi? <laughs> Yani.
Herkes cüzdanına davrandı filmi izlerken.
Evet arkadaşlar ya bir pazar akşamını biz değil mi normalde rakı içmek için kullanacakken samuray filmi izleyip içlendik. Bir yani o köyün içindeki o şeyi vermesi çok güzel. Samuray kültürü. O Bushido mesela yok. Bushido erkeksi kültür asla yıkılmaz falan filan.
Dayı da vardı o.
Evet.
Büyük dayı hatırlıyorsun hocam.
<laughs> Büyük dayı da vardı. Onda biraz daha böyle şey. O geliyor böyle zaten antipatik böyle kafasına bir şey alsın geliyor. O kültürün bitmesi. Aslında bir bitiş. Yani modernizasyonla beraber bir değişim. Çok ataerkil bir sistemin değişi işte. Kadınlar okumaya başlıyor falan filan. Dolayısıyla o hiyerarşiyi gösteriyor. Ama hiyerarşinin de biraz safsadığı bir döneme denk gelmiş.
Bir kız babası olarak peki kızlarıyla ilişkisini nasıl buldun?
Ben çok benim gibi buldum hakikaten. Adamı yumuşatmış kızlar. Ben de eskiden nalet bir adamdım. Bugün burada sempatik görüyorsunuz benim Zeynep Mehmet Gürkan sayesindedir. Hakikaten <laughs> benim gibi uçana kaçana bu ne ya falan. O pesimizde almış. Adam hakikaten böyle istemiyor yani. Çok büyük, büyük bir kılıççıya şeyle dövüştürüyorlar. Mesela o da enteresan bir sahne. Adamın biri ne intihar etmesi emrediliyor.
Ve mutlu olduğuna inandıramıyor bu arada ve de adam mutluyum diyor, ben kızımla, kızlarımla iyiyim diyor.
Abi mutlu olmak diye bir şey yok eski şeylerde. Bunlar yeni geldi yani, anladın mı? Mutluyum falan. Adam diyor ki sana klanın emrediyor. Hayır ben hayatımdan mutluyum. Aradığımı şey yapıyorum <laughs> falan filan. Yani <laughs> orada mutlu olman önemli değil. Her şey kaç kokun var diyorlar ve evet 50 kokusu olan.
Kaç kokum var diyorlar adama ya.
O emirler yaptırım gücü çok kuvvetli şeyler değil mi? Yani klan emrediyor.
Abi evet emrediyor. Mesela o bir tane en sonda savaştığı samuray var. O samuray diyor kendini öldüreceksin, intihar edeceksin. O da diyor ki ben niye intihar edeyim? Evinde oturuyor. Adamı sürekli birini yollar, herkesi değişiyor tabii. En son bizim adam gidecek, o öldürecek. Orada da garip bir şey var. Mesela o Brother Where Art Thou'da vardı ya o gözleri şey olan adam. Her bulduğu ahırı yakıyordu. Bizimkiler dışarıda bize ahırı yakıyor. Yaksanız evi. Yakmıyorlar. Çünkü bir samuray kılıçla öldürür. Samurayların garip şeyleri var.
Başka bir samuray tarafından öldürülebilir.
Başka bir samuray tarafından öldürmesi lazım. Mesela herkes kılıç taşıyamaz. İki kılıç taşıyor bunlar. İki kılıç taşımak bunlar da herkes kılıç taşıyamaz. Samuraya saygısızlık yaparsan, eğilmezsen. Sanırım bir Kurosawa filminde de vardı o. Seni öldürebilir. Bu uygulanıyor mu tam emin değiller ama teoride böyle. İşte samuraylar filmde söylüyor köylü festivallerine katılamaz. Şimdi bizimki gidiyor. Diyor ki ben seni öldürmeyeceğim diyor. Uzun kılıcım yok diyor. Uzun kılıcını satmış. Yani katanasını satmış. Tabii o Waikashi midir nedir ondan var. O da diyor ki beni bambu kılıçla mı öldüreceğim diyor. Hayır diyor, kısa kılıcımla öldüreceğim diyor. O ana kadar savaşmayalım. Ben bırakıp gideceğim. Sen iyi bir adamsın, öldürmeyeceğim diyen adam bir şişiyor. Sen diyor benim kısa kılıçla mı başlıyorlar savaşmaya.
Bunu bir hakaret kabul ediyor.
Abi bir hakaret, ben kısa kılıçlık adam mıyım diyor. Ama ne oluyor sonunda evin içinde arkadaşlar. Dört duvar arasında savaşıyorsanız böyle büyük şeyler değil. Kısa abi. Böyle mümkünse falçata falan yani. Çünkü
Bu ne abi, cinayet taktikleri vermeye başladık kanal olarak.
Ya yarın kıyametin kopmayacağı, tekrardan o günlere gelmeyeceğimiz var. Askeri tarihçe çok ihtiyacınız olacak. <laughs> Eminönü'nden gelenleri nasıl durdururuz diye bütün Kadıköy'de değil mi böyle? Kıyamet fallout olduğunda kim durduracak onları? <laughs> Size ben nasıl grajuva yapılır?
Üsküdar vapurlarını yana alıp böyle değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Eminönü vapurları.
Şey, kayıklardan işte karşıya kadar nasıl şey yapacağız hepsini anlatacağım. Kalamış'a zincir çektiğimizde.
Peki hocam filmde birkaç şey de dikkati çekiyordu. Birisi toplumsal cinsiyet rolleri. Küçük kızdan başlayarak bütün kadınlar evlenmenin bir zorunluluk olduğunu ve kendisine uygun bulunan herhangi biriyle evleneceğini bilerek büyüyorlar. Hatta küçük kız okuma yazma öğrendiği için babası teşvik ettiği halde okuma yazma öğrenmek benim ne işime yarayacak ki? Sonuçta evlenirken kimono dikmeyi bilmem gerekiyor diyor. Bu Japon toplumunun o eski feodal yapısı içerisinde anladığımız kadarıyla çok baskın. Her cinsiyetin mutlaka yerine getirmesi gereken roller olduğu imasını güçlendirdi filmde.
Evet doğru ama zaten o zaman hep böyle ayrıca kız okuyarak bir şey olmaz. Çünkü okuduğu şey Konfüçyüs. Konfüçyüs okuyacağına kimono dik hakikaten. Konfüçyüs dediğin <laughs> herkes yerini bilsin, işte atana saygı duy. Yani Konfüçyüs okuyorsan bu Peter Abelard'ın sevgilisi de vardı.
Abi okuyacak başka bir şey yoktur.
Tabii Nouvelle Héloïse'de de vardır. Kadın yazmış, Orta Çağ'ın en büyük kadın görüşlerinden biri. İşte erkeğinizin arkasında durun. Yani <laughs> anlatabildim mi? Hani aydın bir kadın ama yazdıkları aslında kadınların normal sistemdeki yerini sağlamlaştırıyor. Şimdi Japonya dışa kapalı, ekonomik şey olmayan, sosyal mobilite olmayan yerlerde zaten herkesin toplumdaki yeri fikstir. Japonya da öyle. Ve her şey orada dediğim gibi o itibar, o sistemin içindeki yer nasıl davrandığın. Dolayısıyla bununla ilgili büyük bir kod var. İkincisi sen ekonomik olarak üretime katıldığın kadar tek başına şey. Mesela modern toplumda kadın niye özgür? Ne zaman özgürleşti? İşte çıkacak Ocak ayında kitapta da yazdık. Yani aslında fabrikalarda çalışınca, cebinde paran olunca kocanı da boşarsın, babana da şey yaparsın. Öyle bir şey yok ki. Bunları zaten biz tabii görmüyoruz ama kadın öyle bir obje haline getiriliyor ki işe yaramadıkça değerleniyor. Mesela dişlerini siyah boyuyorlar. İşte ayaklarını ufak şeyler yapıp kırıyorlar, yürümekte zorlanıyor. Yani en lüks kadınlar bunlar. Bizimkiler köydü. Yani lüks yaşıyor. Çünkü kadın ev işine bile şey yapmıyor. İşe yaramamanın tanımı lükstür yani. Lüks işe yaramayan şeye de para verebilmektir ya. Kadın da öyle. Kendi ne bileyim fiziksel şeylerini kısıtlıyor. Dışarı çıkmıyor, örtünüyor.
Kabiliyetlerini kısıtlayarak.
Kısıtlayınca zenginliğini gösteriyor aslında. Elitleştikçe.
Güneş görmemiş bir tene sahip olmak hep övülür mesela.
Evet, güneş görmemiş bir tene sahip olmak. İşte ne bileyim garip güzellik şeyleri. İşte pahalı, bugün de öyle. Pahalı mesela niye pahalı elbiseler alıyorsun? Pahalı saatler alıyorsun. İşte sevgilim bana özel jet aldı diye hayatında 3 kere uçuyor. Çünkü niye sen yapamıyorsun ve aslında biz savurmak. Değil mi? O Verlaine'in meşhur şeyi yani. Savurmak, o consumption'ı, harcamayı göstermek açısından öyle bir şey var. Bizimkisi ufak bir köy olduğu için böyle bir şey yok. Köyde kadınlar biraz daha serbest. Diğer ilişkilere baktığında kadınlar mesela erkeklerle biraz daha yüzle falan filan konuşabiliyor. Çin'de falan mümkün değil bu.
Bugünün Japon kültürüyle kıyasladığımızda peki şu anda var mı? Nasıl işliyor oradaki kast?
Vallahi o kast sistemi ortadan kalkmış gibi gözükse de dediğim gibi hala zenginlerin büyük bir kısmı o samuray şeyinden geliyor. Ondan sonra hala orada bir inanılmaz bir itaat kültürü var. Zaten bunların kendi kültürlerinde de görüyorsun. Hala böyle mesela o konfrontasyon eksikliği hala var. Yani böyle ne bileyim bir İtalyanlar gibi ya da bir Amerikalılar gibi her şeyi itiraz eden bir itaat toplumu devam ediyor. Zaten o tarihten gelen şey yani mesela Türkiye gibi değil. Türkiye'nin bir olayı var. Türkiye bir itaat toplumu gibi ama disiplinsiz. Bu çok garip bir şey.
Yani hem böyle evet ilerleyemiyor.
Ve ilerleyemiyor.
Yani bunlar o disiplini, meşhur Japon disiplini, işte ne bileyim şey koyması falan hep aslında bugün de devam eden şey. Hani ben Japon kültürü üzerine çok fazla bir şey söyleyemem ama tarihten gelen o şey var. <laughs> Böyle hep Japonya'yla o Selçuk Esenbel'in de bazı çalışma vardı. Yani Japon modernleşmesi, Osmanlı modernleşmesinin biri başarılı olmuş, biri o kadar başarılı olamamış. O şeyi görüyorsun. Mesela Japon modernleşmesinde de şey var yani. 200 milyon nüfusu var abi. Bizde 20-30 milyon kişi varken. Anormal bir nüfusları var. Yani çok verimli bir toprak ve hızlıca modernleşebiliyor. Çünkü okumuş kısmı bu samuraylar. Hani bütün gün yazıyor. Herkes okuyor mesela farkındaysanız şeyde. Okuma yazma problemi yok. Dolayısıyla tabii mektup.
O yüzden mektuplaşıyorlar acaba sürekli. Kadın mektup yazıyor. Ya yazmak sorun değil benim anladığım. Yazmayı kadınlara da öğretiyorlar ama okumayı...
Öyle bir şey var. Okuma, okuma diyor. Yani yaz diyor. Hani belli şeylerini yap. Hani onun şeyini bilemiyorum. Bizde de genelde anneannelerinizde falan okuma şey yapınca erkeklere mektup mu yazacaksın diye bir argüman vardır köylerde. Kadınlar okuma yazma öğrenmesin diye. Ama bizde erkeklerin bile büyük bir çoğunluğu Cumhuriyet'le okuma yazma öğrenmiştir. Okuma yazma bilmiyorum. Burada öyle değil. Büyük bir gelişme var.
Peki hocam bu samuraylar Avrupa'daki şövalyelere benziyor o zaman.
Çok benziyor. Zaten inanılmaz aşırı bir savaşçı bir toplum. Her savaşçı toplumdaki olan bir durum var. Kadınlar da savaşıyor. Bir yerde çok savaş olursa kadınlar da savaşmaya başlıyor. Mesela iç savaşlarda falan olur değil mi? <laughs> Mesela şimdi Suriye'de falan da görüyorsun işte kadınlar silah sarılabiliyor falan filan. Avrupa'da da görürsün. Ocak ayında çıkacak kitapta bahsedecek sadece Jeanne d'Arc falan değil başka şeyleri var.
Rezistans döneminde var.
İşte isimlerin hepsi çok kötü. Torino'lu bir şey var. Hildegard mı? Torino'lu olduğunu.
Antifaşist direnişte çok fazla sayıda kadın var silahlı anladığım.
Ama o 19. yüzyılda, 20. yüzyılda mantıklı. Ama mesela Orta Çağ'da da var. Çünkü çok savaş ortamı. Burada da kadın samuraylar var. Ona mı ne diyor. Şimdi samurayların eşleri de eğitiliyor. Onlar değişik iki tip silah kullanıyorlar. Biri böyle yukarıdan çekmeli bir şey. Onun bir tane güzel görseli var. Buraya koyarım. Naginata denen böyle yukarıdan gelen böyle tırpan gibi bir silah kullanıyor. Bir de kaiken denen bir ufak daha kılıç gibi değil de bıçak gibi bir şey kullanıyorlar. Bunların çoğunluğu evde de hani biri gelsin benim ırzıma geçmesin, beni viole etmesin işte diye kendini korusun diye var. Bazı kalelerde böyle yan birliklerde falan kullanılabiliyor. Zaten bu kadın savaşlarının büyük bir çoğunluğu. Fakat iki kişi var benim bildiğim. Tomoe Gozen bir de Hankoku Gozen. Japonca Gozen hanım demek olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu. Bizim kadınlar da Tomoe'ydi zaten. Filmdeki esas kadınlar. Bu kadınlar savaşçı. Fakat bunlar orta çağdan falan kaldığı için ne kadar efsane bilemiyoruz.
Samurayın oradaki halka bir tehdidi yok değil mi? Samuray zaten oranın korucusu gibi mi?
Yok ya, o samuray oranın feodal lordunun emrinde çalışıyor. Ama samuray, işsiz samuraylar da var. Zaten filmde diyor bir sürü celali diyebileceğimiz yani işsiz kalmış. Yani ekmek bulamayan samuray Kyoto'yu doldurdu diyor. Şimdi arkadaşlar bir yerde bir insandan çok üretirseniz, atanamamış samuray yaratırsanız sonra bunlar isyan ederler. Çünkü bir de bunların kılıç tutuyor samuraylar. Dolayısıyla bunlar büyük bir türbülans yaratacaklar. Zaten büyük isyan dönemlerine baktığınız zaman eğer uzun sürüyorsa sadece köylü isyanlı olmaz. Köylünün yanında elite mensup fakat elitteki ekonomik şey pastadan kendi payını alamamış insanlarla birleşirse o bir noktaya gelir. Büyük isyanlar Celali öldü. Celaller'de bir sürü tımarlı sipahi var mesela. İşte bir sürü medrese öğrencisi var. İş bulamamışlar. Tımarını kaybetmiş. Köylü de hazır ayaklanmışken başına geçiyor. Bu samuraylar da böyle bir element zaten o iç savaşı tetikleyecek ve şogunları Tokugawa klanını ortadan kaldıracak sistem de bu.
Aslında.
Filmde zaten efendisiz kalmış samuraylar diye geçiyor sürekli ve bunlar şehirleri doldurup itlik, serserilik falan yapıyorlar.
Evet. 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 İtlik, serserilik, lümpen proletarya dediğimiz, lümpen samuray diyebileceğimiz, lümpen samuray da diyebileceğimiz.
Literatürü maşallah geliştiriyoruz sürekli ya.
<laughs> Evet abi lütfen yani <laughs> bunları da yazın.
Peki hocam film beğendiniz mi?
Ben filmi çok beğendim. Bir tarihçi olarak da çok beğendim. Bazı gerçeklikleri kontrol edemedim. O kadar Japon şeyine hakim olmadığım için arayıp da bulamadım. Hakikaten çok güzel yapmışlar. Filmin temposu bir miktar ilk başta ilk 20-30 dakika ağır geliyor. Ondan sonra çok böyle arka planları okursanız muhteşem. Kılıç sahneleri hakikaten böyle Kill Bill'i yakın zamanda izlemiştim. Ondan sonra izleyince yani o gore, o evet yani gore hani kana kan falan havada uçan
O kadar stilize edilmemiş.
Öbür taraf biraz gösteri ya. Kill Bill biraz.
evet gösteri sirkten şeye gelmiş ve ben hakikaten çok beğendim filmi. Filmde şeyi de veriyor.
Mesela hocam Kill Bill'de yarım saat falan kılıç dövüşü yapıyorlar. Hepsi hala jilet gibi. Burada 3 dakikada nefes nefese kaldılar falan.
Tabii tabii yani onu deneyebilirler. Hiç öyle espri yapan.
Samuray kılıçları da ağır kılıçlar değil mi ya?
Samurayların çok şey, o kılıçların özel bir tekniği var. Hatta Hanzo'daki espri oydu. 14. yüzyılda mükemmelleştiriyorlar ve Avrupa'da olmadığından çok daha şey, kılıcı özel bir teknikle yapıyorlar. Meşhur da bir ustaları var şimdi. Bütün Japon isimleri gibi unuttum arkadaşlar. Samuray kılıcı çok orijinal bir şey ve çok keskin tabii ama sonuçta bu ağır bir şey. Mesela yine öteki filmde Zama'da vardı. Adam böyle eliyle dolaşıyor kargı. Bütün şey sefere çıkıyorlar. Öyle durulmaz onda.
<laughs> Ya onu dedim evet, onu sürekli taşıyın.
Onu bir yere ölür kopar kolun ya. Biz burada sırt çantamızı taşıyamıyoruz yarım saat yani.
Bizim idmanımız ondan idmanı bir mi?
Ama evet.
<laughs>
Belki şeyden de var. İnanılmaz bir ritüel vardı. Görmediniz mi? Mesela savaşa gidecek saçını yapıyor.
Konuşurken hep dizüstü oturuyorlar.
Evet, hep dizüstü oturuyorlar. Şimdi onun hepsini değerlendirecek değilim ama çok böyle herkesin işte birbiriyle ilişkilerinin bir seremoniye dönüştüğü ve dolayısıyla şeyin çok önemli olduğu. Aileden alınan kültürel sermaye dediği şey bu Bourdieu'nun. Hani sosyal sermaye aslında. Nereden geldiğim belli. Ya kim kimle evlenebilir, kim ne yapabilir, hangi hane.
Hangi hanedensin diye sürekli soruyorlar.
Bir tane annesi var. Her gelen eve, kadın Alzheimer olmuş herhalde ya da bunamış. Her gelene hangi hanedensin diyor.
Bu bilinen bir şey ama değil mi? O toplum için bir hane ismi ve ona ait olmak.
Tabii tabii. Mesela bu kendi isimde bile gösterebiliyor. Japon örneğini bilmiyorum ama Roma örneğini biliyorum. Jules Caesar'ın kızının adı ne? Julia. Bu şu demek aslında. Julius'lardan gelen biri. Yani kızın evde başka bir adı var işte neyse o dönemki adı. İşte genelde de o numara falan oluyor. İşte Segunda, Prima, birinci, ikinci falan ya da var başka bir şey söylerler ama dışarısı için sadece kadınla. Dolayısıyla bazen kimlerden geldiğini.
Çarşambada da var bu arkadaşlar ya. Gittiğin zaman evet abi.
<laughs> Çarşambada da evet.
Evet.
Roninler var mı çarşamba?
Hayır kimlerdensin diyorlar ama yani. Çünkü o kadar şey bir yer ki birbirini tanıyor insanlar.
Evet.
Sen kimin torunusun? Sen kimin?
Çarşambada öyle olduğu zaman şöyle bir şey olur mu? Diyelim evlendiğin zaman diyelim çarşambadan biriyle evleneceksin.
Allah yazdıysa bozsun.
Roma top.
Bazılarımız evlendi çarşambadan biriyle.
Evet ya bazılarımız evlendi çarşambada.
Herkes şanslı arkadaş.
Evet.
<laughs> Şans.
Hayır mesela normalde şöyle oluyor. Roma toplumunda falan filan.
Yazıklar olsun. <laughs>
Yani.
Evde konuşuruz.
Evet. Bundan sonra başka filmleri de yorumlayacağız burada. Önümüzdeki haftalarda tekrar Opus Magnum geri dönecek.
Güzel bir deneyim yaşadık beraber izleyerek.
Ben de çok güzel bir deneyim yaşadım. Gece 5'e kadar film izleyip. <laughs> Evet, gece 5'e kadar izledik hakikaten.
Hocam adam film boyunca suya tofu bastırdı yedirdi ya.
Evet arkadaşlar, bu Japonlar da çok fakir. Sürekli suya tofu <laughs> bastırıp tofu yiyorlar. Tofu da bildiğin şey yani silgi. Silgi yiyor suya bandırıp bak. <laughs> Görüşmek üzere.